Ben 2019 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra burası benim köyüm ve bu köyün alternatif turizme açılmasını çok istiyordum. Ve onun için de bu 1980-90 arası yapılmış, 10 yıl kullanılabilmiş bir kooperatif burası, balık havuzları. Ve 10 yıldan sonra borçlarını ödeyemedikleri için devlete kalmış. Burası çok atıl ve mezbelelikti, kötü bir yerdi. Kimse gelemiyor. Madde bağımlıları falan buradaydı. Sonra muhtarımız burayı temizledi önce. Bu arada ben de birkaç arkadaşımla bakanlığın, Ticaret Bakanlığı'nın kadın kooperatifleri kurun, kadın kooperatifleri kurun, faydamız olsun, kadın girişimciliği önem veriyordu. Ve burası çok atıl olduğu için ben de muhtarla konuştum. Biz burayı kiralayabilir miyiz, balık işleyebilir miyiz, biz burada üretebilir miyiz diye. Ona bir mahsur yok, devlette kiralayabilirsiniz. Bu arada hiç tanımadığım muhtar azalarının dördünün eşiyle yola çıktım. Ve kendi arkadaşlarımla toplam 11 kadın ile yola çıktık. Daha sonra 9 kadın kaldık. Onlar yürütemediler bu savaşı. Çünkü gerçekten savaş vermek zorundasınız. Büyük maddi birikim gerekiyor. Biz de bu kadınlar zaten köyde çalışıyor. Ev kadını, paraları yok. Ben ne yapabiliriz diye düşünürken bir taraftan erişte tarhana yapalım. Çalışanlara, çalışmayanlar üretsin. Ev kadınları bunları üretebilir. Bir en iyi bildiğimiz o tarhana, erişte, turşu, soslar, kahvaltılık sosları. Bu konularda çok becerikliler. Odun ateşimiz var, köy var, soba var. Bunları yapabiliriz. Sosyal medyanın da desteğini alabiliriz diye. Başladık, kooperatifimizi kurduk. İlk önce tarhana yaptık. O yaz idi. Ihlamur topladık. Ihlamurla, tarhana ile yola çıktık. İlk yıl 1000 kilo tarhana sattık. Daha sonra işte bayağı ıhlamur sattık. Sonra turşularımızı kurduk sonbaharda ve talep var. Çünkü doğal yapım bunlar. Bir taraftan para biriktirmeye başladık. Kurumsal hediyelik sepetler yapmaya başladık doğal ürünlere.
İşte Bursa Acıbadem, Yalova Belediyesi, Özel İdare, Valilik, bunlara kurumsal sepetler sattık ve ilk kira paramızı biriktirdik. Bakanlıktan kiraladık, ihaleye girdik balıkhanelerin. Sonra bir yılda temizliğine zaman ayırdık. İşte gene para kazanıyoruz, üretiyoruz. Üretmezseniz para kazanamıyorsunuz. Böylece kadınlar ceplerinden 5 kuruş koymadan biz kendi kazandığımızla sermaye yaptık. İşte yaklaşık 500 bin lira masraf ettik buralara. Henüz daha bir herhalde 2 milyon falan gideri var. Günlük çalışma şeklimiz, şimdi 10 tane balık havuzumuzu restore ettik. 33 balık havuzu var. Toplam 45 ton balık üretebiliyorsunuz. Fakat biz henüz yani 3-4 ton balığımız var üretebildiğimiz. Hem balıkçılığı öğrenelim hem yola çıkalım diye başladık. Sıcak paraya kavuşalım diye. Burada her gün bir nöbetçimiz var. Çünkü maaşlı çalıştıramıyoruz henüz. Bütçemiz yetmiyor. Bir nöbetçi geliyor her gün. İş üreteceğimiz zaman da birlikte toplanıyoruz. Köyden de yardımcı kadınlar alıyoruz kendimize. Çünkü kooperatif ortaklarının birkaçı çalışıyor. Ayrı işleri var, devamlı çalıştıkları. Onun için onların yerine de köyden günübirlik yevmiyeli kadınlar tutuyoruz. Hem onlara da istihdam sağlıyoruz. Hem beraber üretiyoruz. Bir de kendi köyümüzdekiler de kooperatifimizi anlamaya çalışıyorlar. Biz ne yapıyoruz diye. Bizleri tanıyorlar. Çünkü yarımız şehirde, yarımız köyde oturuyoruz. Böyle götürüyoruz. Tabii tabii biz de iki tane de dışarıdan günübirlik gelen arkadaşımız vardı. Çoğunlukla kooperatif ortakları yapıyor. Sadece Ticaret Bakanlığı'na proje yazdık, makine aldık projemizle. Ona da gene devlet sizden kadın kooperatifsiniz vergi almayayım demiyor. Verginizi alıyor kadın kooperatifinin. Muhasebe vergisi veriyorsunuz, vergi veriyorsunuz, büyük defter veriyorsunuz. Yani hibe destekleri var ama hibe desteklerinin yarısı da vergiye gidiyor. Ama bizlere bunları anlatmıyorlar, anlatamıyorlar. Biz yaşadıkça öğreniyoruz. Biraz sıkıntılı bir süreç yaşadık. Onu aldık ama projeyle. Hani zannedildiği gibi kimseye bal börek vermiyor. Siparişlerimiz, şimdi biz biraz da butik çalışıyoruz. Büyük çalışamıyoruz. Henüz alanımız ona yeterli değil. Onun için butik çalıştığımız için iki organik mağazayla anlaştık. Ürün satan. Onlara turşu yaptık. Turşu, tarhana, ıhlamur. Ürünlerimizin hepsinden veriyoruz. Biri Bursa'da, biri Yalova'da. Taze Dükkan, o bizi çok destekliyor. Onun için adını söyleyebilirim. En büyük destekçimiz Taze Dükkan, organik ürün sattığı için. Bizim de doğal olduğu için ürünlerimiz. Gönül rahatlığıyla da alabiliyorlar ve hızlı tükeniyor. Biz ancak ona yetişebiliyoruz.
Düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Balık amacımız o zaten. Hem alternatif turizmi, Yalova bir turizm şehri aslında. Bu Kurtköy'de doğasıyla, deresiyle, benekli alabalık, kırmızı benekli alabalığıyla meşhurdu benim çocukluğumda. Ormanı, trekking yolları. Ben de isterim köyümde birkaç trekking yolu olsun ve turistler gelsin buraya, burada balık yesin ve kadın kooperatifi, çalışan, üreten kadınlar, kadınları ekonomiye kazandıralım. Çünkü artık tarım bitiyor. Benim köyümde tarım yapılmıyor orman köyü olduğu için. Ama geri dönüşü sağlayabiliriz aslında. İşte lokantalarıyla, turizme yönelik balık ile yapılabilecek o kadar çok şey var ki. Şimdi ilk önce kendi etrafımızdaki restoranlara veriyoruz. Daha sonra büyük restoranlara ve benim amacım Migros ve Carrefour'a girmek. Eğer ona katılabilirsek zaten pazar aramıza gerek kalmayacak. Su ürünleri mühendisi, ziraat mühendisi, çalışanlar, balıklara bakanlar olacak ve çok istihdam olacak. Bugün bize üretimde destek olabilecek bir belediye olabilir, bir tarım il müdürlüğü olabilir, Yalova Üniversitesi olabilir. Çünkü balık yeminin kilosu 1,5 dolar ve bu bize çok pahalıya geliyor. 25 kilo yem 2000 lira gibi para ödüyoruz. Biz 25 kilo yemi 5 günde bitiriyoruz. Onun için Yalova Üniversitesi, çünkü bunlar tamamen geri dönüşümden, atık balıktan yapılıyor. Balık unu, mısır unu. Bunlar yapılabilir ve benim ülkemde bu ham madde var ve bunlar dolarla satılıyor. Onun için şimdilik araştırma içindeyim. İşte belediye, Yalova Üniversitesi, bir yerle işbirliği yapıp kurumsal onlara yem ürettirmek istiyorum. Yahut gene bir marka projesi yazıp kendi yem makinalarımızı satın alıp kendi çıkan atık balığımızla biz de kendi yemimizi üretebiliriz. Çünkü araştırdığım kadarıyla çok fazla da bir şeye ihtiyacı yok yemin. Sadece formül lazım. Geri kalan ham madde benim ülkemde var zaten. Bunu halledebiliriz diye düşünüyorum. Bizim alabalıklarımız direkt kaynakta yetişiyor. Suyun kaynağındayız biz. Kirlenmiyor, beklemiyor. Tazecik havuzdan sofraya geliyor. Onun için de lezzeti zaten tartışılmaz. Fazla magnezyum ve mineral dolu bizim suyumuz. Kalsiyum oranı çok yüksek. Omega 3 çok fazla içeriyor. Onun için de bizim alabalığımızın lezzeti diğerlerinden farklı. Gelebilirler ama biz lokanta hizmeti vermediğimiz için, günlük nöbetçi olduğumuz için bize bugün 15 kişi geliyoruz, bizi kabul eder misiniz dedikleri zaman ediyoruz onları kabul. Çünkü en az 10 kişilik grupları alıyoruz. Bu da bizim hızlı sermayeye ulaşmamızı sağlıyor. Hem de reklam çalışması aslında balıklarımızın reklamı olmuş oluyor. Tabii ki doğum günü, balık yemek isteyen günleri, altın günlerine bekliyoruz kadınları.
120, 140, belki 150.
Yine kapalı bir alanda güneş ışığıyla kurutuyoruz. Biz bugün dördüncü çeşitimizde ıspanaklı, pancarlı, havuçlu, zerdeçallı. Bu da dördüncümüz sade. Elimizden geldiğince müşterilerimize taze olarak ürünleri sunmak istiyoruz. O yüzden stoklarımız azaldıkça tekrardan yapıyoruz. Tamamen isteğe bağlı. İsteyen sade alabiliyor. İsteyen sebzeleri sade sebze mesela sade ıspanak, sade pancar veya sade havuç alabiliyor ya da karışık alabilirler.
Defnenin en önemli özelliği evde sakladığınız hububatlara, pirinç, nohut, fasulye gibi kavanozların içine ikişer yaprak defne yaprağı koyarsanız böceklenmiyor.